Şimdi arkadaşlar dedektörü kurdum. Dedektörün kulpunu getirmedim daha önceden. Şimdi bu şeye taktım. Kemere taktım. Şimdi ne yapacağız? Hemen bir toprak ayarımızı yapacağız arkadaşlar. Aynen. Toprak ayarımızı bir yapalım. Basılı tutuyoruz. Ha. Toprak ayarı. Yere paralel bir şekilde. Tamam. Toprak ayarımız oldu arkadaşlar. Şimdi şimdi şuralara bakalım. Şunu da biraz uzatalım. Arkadaşlar biraz bizden uzak olması daha iyi olacak arkadaşlar. Heh. Şimdi şura bir uzatalım. Toprak ayarımız tamam. Tüm metallarda arıyorum. Tüm metallarda beni gördüğü için. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şüphelendiğim yerden sinyali verdi. Burada bir şeyler var mı? Burada da bir metal parçası var arkadaşlar. Şöyle biraz temizleyelim şurayı. Heh. Evet, puanteri, bizim puanteri görüyor arkadaşlar. O yüzden aynen levyeyi görüyor. Levyeyi uzaklaştıralım. Heh. Şimdi reset attım. Tekrardan hiçbir şey. Şu kabloyu da görüyor olabilir belki. Heh. Şimdi tamam arkadaşlar. Şimdi tekrardan bakalım.
Aynen. Burada bir sinyalimiz var arkadaşlar. Şimdi orayı <clears throat> açacağım. Dedektörü bir kenara koyayım. Koyayım. Kapalı bir şekilde. <coughs> Kolumu söktüm. Çantaya daha rahat girmek için. Şimdi arkadaşlar ne dedik? Şüphelendiğimiz yer burası. Şurası. Değil mi? Şüphelendiğimiz yer burası. Öncelikle şu ağaçları şöyle bir koparalım. Gözümüze falan girmesin. Buraları bir koparalım. Heh. Tamam arkadaşlar. Yeşil olanları değil de kuru olanları koparalım. Çünkü kuru olanlar Heh. Tamam. Şimdi arkadaşlar şuradan şu bölgeden şunu, şunu çıkarmayı düşünüyorum. Görmüş olduğunuz gibi kımıldıyor da zaten. <clears throat> Önce bir çekici alalım biz. Birkaç tane atlatalım. Heh. Şuraya birkaç patlatalım. Patlatalım. Bu kayayı çıkarmaya çalışacağım arkadaşlar. Heh. Şu monterimiz bir ver bakalım. Ha. Tam bu aralarda bir yerlerde. Tam bu aralarda bir yerlerde arkadaşlar. Şimdi buradan bir tane murç alalım. Murç alalım. Murç murç. Buradan bir çıkaralım. Gelen giden yok değil mi? Arkadaşlar. Kamera başlattım mı? Kayıtta mı? Aynen. Kamera kayıtta çünkü hiçbir bilgim yok. Bastım mı basmadım mı? Yanlış olmasın. Şey olmasın. Neyse.
Devam edelim şimdi. Şurayı bir açalım. Sonra levyeyle işi götüreceğiz. Kenarları bir açalım. Levyeyi ver bakayım. Çok sert ya. Kırmayı başardım. Biraz kırmayı başardım artık. Oo, buradaymış. Vay vay bak. Ha ha ha. Gördünüz mü? <laughs> Ay. <coughs> Vay vay vay. Gördünüz mü arkadaşlar? İşte bu. İşte bu. Gözüm benim. İşte bu. Neymiş bu? Hay vay. Hay hay. Hay. Yamulmuş bu. Oo. Arkadaşlar bir yüzük. Bir yüzük. Yüzük. Gördünüz mü? Büyük ihtimal. Aynen. Burada bir şey yazıyor bakın. Gördünüz mü? Aynen. İşte bu. İşte bu. Bakalım. Ha, başka bir şey var mı?
Tam tam uç tarafına tam uç tarafına koymuşlar arkadaşlar ama ben yine bir dedektör dedektörüne bakacağım. Çünkü bakın burada ne kadar güzel bir işlik yapmış adam. Şimdi şu dedektörümüzü bir alalım tekrardan. Kemerimize takalım. Hı. Açalım. Hı. Açalım. Şimdi toprak ayarımızı bir yapalım. Yere paralel bir şekilde. Aynen. Şimdi bakalım. Gördüğünüz gibi sinyal sinyal burada. Güzel iş, güzel iş. Güzel iş. Cebimize atalım bunu. Bakalım daha başka bir şey var mı? Aynen. Şu aradan da şüphelendim ama şu arada bir şey yok arkadaşlar. Olsa sinyal alırım. Şurada bir sinyal alıyorum ama düşmüş falan olabilir mi acaba? Şurada bir sinyal var arkadaşlar. O sinyala bir bakalım. Makinemiz şöyle dursun. Heh. Şurada bir sinyal aldım ama neymiş bu sinyal? Deşeleyelim bakalım. Dursun bakalım şimdi.
Burada. Burada bir sinyal var arkadaşlar. Ona da bakacağım. Düşmüş olabilir veya zamanla açılıp düşmüş olabilir. Ona da bakacağım. İçerisinde falan. Allah Allah. Arkadaşlar belki şey falan da olabilir. Ee, gazoz kapağı, ne bileyim. Güncel metal da olabilir. O yüzden bir daha bakayım da olmadı bir de şeyde bakalım. Değerli mi değersiz mi ona bakacağım. Ha burada. O şeyin içinde, talaşın içinde de. Bakalım hani değerli miymiş? Değerli veriyor ama. De değerli veriyor arkadaşlar ama. Bakalım neymiş. Bakalım. Şu arada bir yerde ya bulamıyoruz. Ufak bir şey midir ne de. Şu mudur yoksa? Muz parçası. Allah Allah. Sinyalini aldım ama.
Çok, uf, çok ufak bir parça herhalde arkadaşlar. O yüzden biraz uğraştırıyor bizi. Bir de şeyler, yapraklar böyle. Allah Allah. Bir daha bakalım şuna. Neredeymiş? Şeyine bakacağım arkadaşlar. Ee, resetimiz zaten kırk beş elli diye. kırk beş değerinde veriyor. Şu arada bir yer. İyice merak ettim ya. Allah iyice merak ettim. Bakmadan olmaz. Bakacağım. Bakacağım. Allah Allah. Allah Allah. Ne oldu ya? Vay!
Hay, kolay gelsin.
Ne yapıyorsun?
İyidir.
Gel gel.
Hani gelmeyecektin sen bugün ya?
He?
Hani?
Nasıl lazım buradan ya? Sinyal aldıysa boş ama boşa almaz sinyal yani.
İşte ben de ona hayret ettim.
Dur bakayım.
Aman dikkat et.
Tabi burası boş gibi. Ha?
Allah.
Hayret bir şey. Hı hı.
Ha ha, görüyor musun?
Oh, oh. Ama güzel şey çıktı Taner bak. Bak bak. Uf. Gördün mü? Şaşmaz bu adamın makinesi, şaşmaz.
Düşmüş.
Düşmüş, ben demedim Deniz düşmüştü.
Kayanın altındaymış demek ki.
Bakayım şuna Deniz. Oo. Gördün mü Taner? Gümüş. Gümüş mü?
Gümüş bu, gümüş. Bakayım.
Gümüş. Çok güzel bir şey.
Aynen. Demek ki tam kayanın altındaymış bak, kayayı çekince.
Tabi. Sen ben dedim ya, kayayla beraber sürttürdü götürdü.
Olabilir. Ezilmiş zaten, baksana.
Evet. Ama nasıl sattım, parmağımda acıdı. Bir tane daha mı var yoksa? Keşke ben bu yantırı alsaydık ya. Hiç kaçırmazdı Deniz. Gerçi bu da kaçırmıyor ama dedi zayıf galiba. Hı?
Bu biraz zayıf ya şeye bakarak. İşte o noktalar var ya, onlardan bayağı bir zayıf.
Aa,
Bayağı bir zayıf ya.
süper bir güzel.